Keşke biri söyleseydi, işe başlarken yaptığım üç büyük para hatası. Selamlar dostlar, bugün size hayatımın en başında, keşke biri bana söyleseydi, dediğim o büyük finansal hatalardan bahsedeceğim. Hatırlıyorum da, üniversiteden yeni mezun olmuşum, İlk işim, ilk maaşım, sanki dünyanın bütün parası benimmiş gibi hissediyordum. Ama inanın bana, o heyecanla öyle hatalar yaptım ki, bugün olsa asla yapmazdım. Amacım, sizin de bu tuzaklara düşmenizi engellemek. Hazırsanız, başlıyoruz. Kredi kartı, asgari ödeme tuzağı, o limit ne işe yarıyor ki? İlk maaşımı aldım ve tabii ki ilk işim kredi kartı başvurusu oldu. Limitim de fena değildi hani, kendimi resmen zengin hissettim. İşte o an her şey başladı. Başlarda küçük harcamalar, sonra biraz daha lüksler derken, bir baktım ay sonunda gelen ekstre kabarık mı kabarık. Ve ben, o zamanlar akıllıca bir şey yaptığımı sanarak, sadece o küçük kutucuktaki asgari ödeme miktarını yatırdım. Oh ne güzel, param cebimde kaldı, dedim. Ah, ne kadar yanılmışım, bu, aslında faiz canavarını beslemekten başka bir şey değilmiş. Borcun tamamını ödemediğinizde, kalan kısım bir sonraki ayda şiştikçe şişiyor. Bana kimse, asgari ödemenin bir kurtarıcı değil, bir tuzağın başlangıcı olduğunu söylemedi. Siz yapmayın, borcunuzu mümkünse her zaman tek seferde ödeyin. Kredi kartı bir borç değil, ödeme aracıdır. İkinci hatam, param var, hemen almalıyım sendromuydu. Yeni bir telefon, en son çıkan oyun konsolu, her gün dışarıda kahve, küçük harcamalar, o kadar da küçük değildi aslında. Bir de tabii, o meşhur abonelikler, spor salonu üyeliği, üç farklı dizi, film platformu, bir müzik uygulaması, dergi aboneliği, o an hepsi bana lazım gibi geliyordu. Ama bir bakıyorum, spor salonuna yılda beş kez gitmişim, üç platformun ikisini hiç açmamışım, bu, hemen şimdi tüket, kültürü, cebimden ne kadar para çaldı inanamazsınız. Siz yapmayın, bir şeye para ödemeden önce kendinize sorun, buna gerçekten ihtiyacım var mı, yoksa sadece istiyor muyum? Ve en önemlisi, aboneliklerinizi ayda bir kontrol edin, kullanmadığınızı iptal edin. O küçük sanılan giderler, ay sonunda kocaman bir delik açıyor bütçenizde. Ve geldik en büyük pişmanlığıma, ilk işe başladığımda, arkadaşlarım bana, daha gençsin, parayı harca, gez toz, keyfine bak, birikime başlamak için çok erken, otuzlu yaşlarda düşünürüz bunları, derdi ve ben de onlara inandım. Ah, keşke inanmasaydım. Oysa finans dünyasının sihirli bir kelimesi var, bileşik faiz, yani paranızın kazandığı faizin de faiz kazanması durumu. Erken yaşta ayda küçük bir miktar bile biriktirmeye başlamak, uzun vadede size inanılmaz bir servet kazandırabilir. Ben yirmi iki yaşında ayda beş bin T L biriktirmeye başlasaydım, bugün bambaşka bir noktada olurdum. Ama yirmi sekiz yaşında başladığımda, aynı hedefe ulaşmak için iki katı para biriktirmem gerekiyor. Lütfen siz yapmayın, erken yaşta, ne kadar küçük olursa olsun, düzenli olarak birikim yapmaya başlayın, kendinize ödeme yapın, gelecekteki siz bugünkü size minnettar kalacak.
İşte benim, keşke biri söyleseydi, dediğim üç büyük para hatası bunlardı dostlar. Umarım siz bu hataları yapmaz ve finansal yolculuğunuza çok daha bilinçli başlarsınız. Siz bu hatalardan birini yaptınız mı? Ya da sizin eklemek istediğiniz başka hatalar var mı? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla finansal ipucu için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, finansla kalın.